Merhaba. Bugün beklediğiniz gibi bu federasyonun bir Eylül tarihli genel kuruluyla ilgili konuşmak istiyorum. Birçok arkadaşımızda yanlış bilgilendirme ya da eksik bilgilendirme dolayısıyla bazı yorumlar var. Önce onları düzelteceğim, sonra da fikrimi beyan edeceğim. Öncelikle Fenerbahçe'nin e, aylardır, hatta yıllardır şikayetçi olmasına rağmen neden bu ibrada, ibra yönünde oy kullandığını soran arkadaşlara e, şu cevabı vereyim. Fenerbahçe'nin katılmadığını bilmediğiniz için zannediyorum bu yorumu yaptınız. Fenerbahçe ve Kasımpaşa genel kurul öncesi evrakların on beş gün önceden kendilerine iletilmesi gerekliliğini ileri sürerek, ki doğrudur. Burada bir statü değişikliği var. Burada mali tablolar var. Mali tabloları okumadan, hazırlanmadan gidip evet ya da hayır oyu kullanamazsınız. İbra evet oyu kullanmak demektir. Yani yönetim uygun bir şekilde mali denetimden geçmiştir. Hiçbir sıkıntı yoktur bu rakamlarda demektir. Ki Fenerbahçe katılsaydı dahi hayır oyu verecekti. Bundan eminim. Kasımpaşa zaten bunu beyan ederek katılmadı. Dolayısıyla Fenerbahçe katılmadığı bir oylamada e, neden ibra etti sorusuna muhatap değil. Birçok arkadaşımız katılsaydı hayır oyu verseydi dediler. O zaman şunu söylüyorum. Bizim bu gerekçemiz, yani mali tabloların elimize geçmemesi dolayısıyla yeterli inceleme fırsatı bulamadık şeklindeki gerekçemiz boşa düşerdi. Altı boş olurdu. Mahkemeye gittiğimizde biz bunları inceleyemediğimiz için e, bu genel kurulun iptal etmesini istiyoruz. Ya da toplanmasının usulsüz olduğunu söylüyoruz diyebilecek durumdayız şu anda. Ee, İbra oylamasına gidildi. üç takım dışında on sekiz takım evet oyu verdi. Neye evet oyu verdiklerini inanın bilmiyorum. E, çünkü rakamları ben birkaç gündür açıklıyorum. Birkaç gündür söylüyoruz. A milli takıma yüz otuz bir milyon harcamışlar. yüz yirmi altı milyon dedikleri T L bir büro gideri var ki bunların içinde bakın personel maaşı yok, başka giderler yok, futbolcu maaşı yok, teknik giderler yok. Sadece büro gideri. Böyle bir rakam inanılmaz. yüz yirmi altı trilyondan bahsediyoruz arkadaşlar. En büyük holdinglerde bile bu kadar rakam yoktur. Hakem giderleri elli beş milyon. Ee, rakamlar normal olsa da bu şunu gösteriyor. Hakemlere iyi para veriliyor. Dolayısıyla hakem bir sonraki hafta para kazanabilmek için ya da engellenmemesi, maça çıkmasının engellenmemesi için federasyon emrinde federasyon istediği şeyi yapacaktır ki yanlıştır. Taşıt masrafları dokuz milyon yedi yüz elli iki milyon, yani on trilyon. on trilyon araç kiralama ve satın alma giderleri var. İnanılmaz bir rakam. Ee, var masrafları, e, video e, hakem masrafları on sekiz milyon. A milli takım sürekli personel giderleri, bunun içinde Şenol Hoca da var. Ee, yaklaşık elli beş milyon, elli beş trilyon. Eğitim, personel, e, on üç milyon, doksan beş milyon ve profesyonel futbol dokuz yüz dört yüz otuz yedi milyon. Yani Türkçesi. Tepeden tırnağa baktığımızda elli trilyona yakın bir, elli milyon liraya yakın bir açık var. Bütçesi sekiz yüz, dokuz yüzler civarında, harcama dokuz yüz elli civarında. elli trilyon açık, yani bütçe bu bile yetmemiş. Ki açıkça söylüyorum, bütün bu yıllık gider üç kulüplere sağlanan limitler var ya hani konuştuğumuz sekiz yüz kırk beş milyon üçün toplamı bunlardan fazla. Kendileri futbolcusu yok, futbol takımı yok, profesyonel futbolcu gideri yok. Sadece bir varsa prim ödüyorlar vesaire. Bir de Şenol Hoca'nın masrafları dokuz yüz on sekiz milyon harcamışlar. Türkiye Futbol Federasyonu. Ve bize üç kulübe yıllık limit toplamı sekiz yüz kırk beş milyon. Yuh artık diyorum. Yuh artık. Yani e, değerlendirilecek çok şeyler var. Bir huzur hakkı konusu var. Huzur hakkı dediğimiz e, huzurun kelimesi bizim bildiğimiz anlamdan farklı. Toplantılara katılma başına ödenen para demektir. Yani ben bu Merkez Hakem Kurulu'nun toplantılarına katılıyorum. Haftada bir ya da on beşte bir toplanıyor. Bunun için aylık para alıyorum. Daha önce Merkez Hakem Kurulu ve Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu ve diğer kurulların kimlerden gelen talimatlarla atandığını söylemiştik, anlatmıştık. Siyasi tartışma olmasın diye konuşmuyoruz. Bu arkadaşların backgroundları her yerde var. İsmini yazdığında bulursunuz. Dolayısıyla dışarıda iş bulamayan ya da aday olduğu milletvekili seçilemeyen bazı arkadaşlar buralarda görev alıyorlar. Ben bir şey demiyorum, haram olsun diyorum sadece. Bizim hakkımız, futbolcu, futbol takımlarının hakkı, Türk vatandaşının, vatanın, milletin, devletin parası, onların ayda iki defa ya da en fazla üç defa katıldıkları toplantılarda huzur hakkı olarak ödeniyor kendilerine. Başka bir şey söyleyemeyeceğiz. Tek kelime, T F F limitlerini aştı. Bizce ibrar edilmemeliydi. Bu oy veren on sekiz takımın oylama sonrasında çıkıp konuşurlarken nasıl dilendiklerini, neler istediklerini de hepimiz gördük. Demek ki al gülüm ver gülüm olacak. Önümüzdeki sezon izleyeceğiz. Ayrıca bir statü değişikliği vardı biliyorsunuz. Statü değişikliği e, dün ceketsiz videomuzda e, anlatmıştık ne olduğunu. Biliyorsunuz Trabzonsporlu bir oyuncu e, bayağı bir ileri giderek, Ömer Rıza'ydı zannediyorum adı. Evet. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar giderek Türkiye'deki T F F'nin ve alt kurullarının bağımsız olmadığını ispatlamıştı. İspatladı diyoruz çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var elinde. Türkiye'de T F F'nin bağımsız olmadığına dair Avrupa'nın en yüksek mahkemesinin kararı var.
Buyurun buradan yakın. FIFA da aynı şekilde bir karar verdi. Türkiye'deki Merkez Hakem Kurulu, Profesyonel e, Futbol Disiplin Kurulu ve diğer kurulların bağımsız olmadığını, siyasi erkin etkisi altında olduğunu söylemişti. Buna yönelik bazı düzeltmeler yapıldı ve yine o on sekiz takımın el kaldırmasıyla kabul edildi. Eminim bu delegelerin yüzde doksanı neye el kaldırdıklarını bilmiyorlar. Çünkü bu bağımsızlık sağlanmadı bu oylamayla. Bağımsızlık sadece başkan atamasın, yönetim kurulu atasın demek değildir. O yönetim kurulunu kim atadı? Başkan. Başkanı kim atadı? Gene birisi. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden döner bu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin temsilcisi de şu anda İstanbul'da. Onunla da bazı görüşmeler yapıldı ve ortaya çıkan sonuç, şimdiden söylüyorum, birkaç ay veya altı ay veya sekiz ay veya bir yıl sonra Türkiye futbolunun gerçekten Avrupa'dan dışlanması anlamına gelir ki bu çok ağır bir cezadır. Türk futbolunun siyasi erkin baskısı altında olduğu anlamına gelir bu. Seçimlerin uygun olmadığı, seçimlerin delegeler tarafından seçilmediği, delegelerin uygun bir şekilde seçilmediği ortaya çıkar ki bu da yanlış. Gelelim günün esprisi diyeceğim ama gerçekten gülünecek bir şey. Bu limitler konusunda biliyorsunuz Fenerbahçe Başkanı Ali Koç iki senedir, hatta bir buçuk senedir ben bu anlaşmayı imzalamam. Beş yılda bunlar geri ödenmez diyordu. Bunu on yıla çıkartalım. Bütün kulüpler ödeyebilecekleri kadar ödesinler diyordu. Buna kim karşı çıkıyordu? İki kardeş Galatasaray ve Trabzonspor. Bugün öğreniyoruz ki Galatasaray Bankalar Birliği'ne başvuruyor ve sürenin on yıla çıkarılmasını istiyor. Neremizde gülelim buna? Ve bu Galatasaray Trabzon daha geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe on yıla çıkarılsın dediği için hayır diyorlardı. Bilgisiz, değerlendirme yapamadan, yorumlayamadan yapan insanlar bunlar. Sırf Fenerbahçe istedi diye hayır diyor, sonra gidip kendisi başvuruyor, ben on yıla çıkarılmasını istiyorum diye. Bunun altındaki cinlik nedir biliyor musunuz? Fenerbahçe tüm takımlar için başvurdu. Hayır. İmzalamış olan takımlar yararlansın bundan diyedir. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Diğerleri yararlanmasın diye. Zorla Bankalar Birliği'ne Fenerbahçe'yi sokacaklar. Zorla on yıla çıkartacaklar. Oysa Nihat Bey bile açıkça şunu söyledi. Başka bankayla da yapsanız bizim ana prensip kurallarına uyacaksınız. Yani o beş yıldı şu anda karar. Ama şunu söyleyeyim. Bir müjde kabul edin ya da inşallah e, hepimizin sevineceği bir haber olacak. Görüşmelerde son aşamaya gelindi. Bazı yorumlar, bazı talimatlar, bazı değerlendirmeler bekleniyor ki ben olumlu çıkacağına inanıyorum. Fenerbahçe'yi bu ligin dışında görmek istemeyenlere e, herhalde Bazı şeyler yaptıracaklar. Sonuçta tüm bankalarla yapılan ve bence iki yıl ödemesiz on yıl hatta on iki yıl, yedi ile on iki yıl arası tartışılıyor şu anda. Geri ödemesi olan bir sistem kabul edilecek ve Galatasaray'da Trabzon'da buna uyacaklar. Hani bize karşı çıkanlar bizim getirdiğimiz imkandan yararlanacaklar. Çok uzatmayayım. Bugünkü federasyon kuralları hakkında, toplantısı hakkında, oylamalar hakkında söyleyeceklerim sadece bu kadar. Bir yılımızı daha kaybettik mi? Ben değişen bir şey olacağına inanmıyorum. Merkez Hakem Kurulu bile biliyorsunuz şeyden önce, kuruldan önce, yani bugünkü genel kuruldan önce seçildi. Ve bugünkü yapılan statü değişikliğiyle dört yıl boyunca Nihat Bey gitse bile kalacaklar. Maalesef. Yani yeni gelen başkan onları değiştiremiyor. Artık dört yıl boyunca kalacaklar. Geçmiş ola.